Başlıyor. Arkadaşım çiziyor, ben kesim yapıyorum. Buradan başlıyor. Arkadaşlarımız da dikime geçiyorlar.
O Balaban'ın parçası değil ama bir mahsuru var mı? Genel mi çekeceksiniz?
Çalışıyoruz. Bunlar diktiğim ayaklar. Gövdesiyle birleştiriyoruz sonra.
Burada el ve kollarını yapıyorum. Parmakları ve kolları hazırlayıp arkadaşlara veriyorum. Öbür arkadaşlar da tamamlıyor.
Ee, burada peluş oyuncak üretimi, aynı zamanda amigurumi üretimi de yapıyoruz. Ee, bu hafta beşinci İslami Dayanışma Olimpiyatlarımız olduğu için Büyükşehir Belediye'mizin organizasyonu. Maskotlarımızı çalıştık. Maskotlarımızın üretimini yapıyoruz atölyemizde. Ee, başka diğer oyuncaklarımızın da üretimi var. Maskotumuzun çizimi yapıldı daha öncesinde. Ee, oluşan çizimin üzerinden ben de tasarım yapıp oyuncağımızı oluşturdum. Daha sonrasında kursiyer arkadaşlarımızla birlikte üretime geçtik. Bazı arkadaşlarımız e, ayak, bazıları e, kol, kafa, gaga olarak e, bir grup halinde seri üretim yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Üretimcilerin tamamı kadınlardan oluşuyor.
Tamamen atölyemiz tamamen hanımlardan oluşuyor. Çoğunluğu bu çevrede oturuyorlar. Ee, Büyükşehir Belediye'mizin beş atölyesinden biri. Diğerlerinde de başka üretimler yapılıyor. Peluş oyuncak ve amigurumi oyuncaklarımız da burada üretiliyor. İnternetten e, arzu eden müşterilerimiz anatoya nokta com'dan bu oyuncakları sahip olabilirler. Diğer internet sitelerinde de satışlarımız devam ediyor. Buradan elde edebilirler anatoya nokta com.